İnsan zamanın nasıl insafsız bir öğütücü olduğunu ömründe iz bırakan günlerin yıl dönümünde daha iyi anlıyor. on iki yıl önce yumuk gözlü, gülbenli, minik bir bal kabağı bu dünyada bana da yarasın der gibi bağırıyordu bir ebenin kucağında, doğumhanenin kapısında. İlk üç ay adeta hiç susmadı. Dizlerimde sallarken çoğu geceyi sabaha kavuşturduk birlikte. Daha yürümeyi öğrenmeden yol ayrımlarını öğrendi. Henüz bir yaşındaydı ziyaretime geldiğinde asker ocağına. Oradaki herkes gibi yabancıydım gözünde. <laughs> Onu sabahlara dek avutan ben değilmişim gibi huzursuzlandı kucağımda. Sonra zaman öğüttü mesafeyi, kavuştuk birbirimize. Yalancı çocukların burunları uzadığı masallarda öpülen kurbağalar prens oldu. Heybetli kardan adamlar yaptık ve gülümsettik onları küçük bir kömür marifetiyle. Sarı kırmızı formalarımızı giyip goller attık iki ucuna birer taş koyduğumuz kalelere. Bir yol ayrımında bir kez daha çözüldü ellerimiz birbirinden. Sınırlı zaman dilimlerine sıkıştırdık kucaklaşmaları, koklaşmaları. Öğrendiği ilk harfleri müdavimi olduğu Demrekaş minibüslerinin buğulu camlarına yazdı. Öfke bayraklarının vuruşturulduğu bir savaşta kör kurşunlar hep onu yaraladı. Derin bir sessizliğin perdesi ardına gizledi acılarını, üstüne suskunluğun merhemini sürdü.
on iki yıla yaşıtlarından fazla şeyler sığdırdı belki de mutluluklar, hüzünler, kucaklaşmalar, ayrılıklar adına. Bu yüzdendir biraz mahcup, biraz haşarı oluşu, biraz hüzün kokması, biraz da asi olması. O benim ilk göz aydınlığım, ilk müjdem. Hazan mevsiminde yitirdiğim bir ismi kulaklarımda yeniden yankılatan Mehmet Ali Mericim. Bugün onun doğum günü. Kutlu olsun yavrumun doğum günü. Umudu, sevgisi ve başarıları hep büyük olsun. Onu çok seviyorum ve varlığıyla gurur duyuyorum.